Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte waffle yapacağız. Eğer annenize, babanıza ya da kardeşinize küçük sürprizler yapmak istiyorsanız benim waffle tarifimi uygulayabilirsiniz. Şimdi burada ihtiyacımız olanlar şekerler, kahverengi çikolata ve beyaz çikolata. Tabii bunları eriteceğiz. Ondan sonra Nutella, waffle ekmeği, bıçak, şekerleri zaten söylemiştim, kesme tahtası ve muz ve çilek. Ananas ve kiviyi de tercih edebilirsiniz ama ben onları ekşi olduğu için tercih etmedim. Mesela ben bunları çok severim. Çık arkamdan, çık. Çık.
Yani böyle çok severim, çok severim.
Çikolatalarımızı parçalayıp buharda eritiyoruz. Tabii siz buharda eritmektense başka yöntemlerle kullanabilirsiniz. Böyle çok pratik oluyor. Çikolatamız burada erirken biz de waffle ekmeğimizle çikolata sürmeye başlayabiliriz. Tabii biraz zor aralıklar olduğu için bunu tam iyi becere bu bir bu bir bu bir yiyorum. Ben waffle yapmayı çok severim. Çikolatamızı sürdük. Şimdi meyvelerimizi hazırlayabiliriz. Muzumuzu ince ince doğruyoruz. Tabii muzu yanlışlıkla kabuğunu soyarken bir ortadan bölme oldu. Şimdi burayı ince ince doğrayacağız ama bıçağa dikkat. Sakın evde bunu denemeyin. Meyvelerimizi hazırladık. Şimdi bunları güzelce waffle'ımızın üstüne yerleştirelim. Tabii ne kadar istiyorsanız da yerleştirebilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Meyvelerimizi gördüğünüz gibi doğrayıp waffle'ımızın üstüne yerleştirdik. Şimdi o az önceki erittiğimiz çikolataları buranın üzerine sıkıyoruz. Çikolatalarımız hazır. Şimdi buradan minik bir delik açıp dediğim gibi sıkıyoruz. Poşet patlayacak gibi. Hani nerede?
Waffle'ımız bitmek üzere. Son olarak şekerlemeleri atıyoruz. Üzerini süslemek için ben birazcık şunlardan atacağım. Waffle'ımız hazır. Şimdi tadına bakma vakti.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Görevimiz Eğlence kanalında herkes Evet. Görevimiz Eğlence kanalından bugünlük bu kadar. Kanalımı takip edip like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.